İki aile. İkisi de inatçı, ikisi de dediğim dedik.
Vallahi uzlaşamıyorlar bir türlü.
Peki bu dizide Oğuz ve Eda arasında aşk başlar mı?
E aşk olmadan olur mu? Ben yerimi anladım Oğuz Bey. Bırakın oraya döneyim.
Sadece dizi değil. Bakın daha ne açıklamalar var.
Orada yaşarken çok zordu tabii. Çok özlüyordum burayı.
Yola çıkanlar İki Aile dizisinin setine konuk oldu. Tıpkı dizide olduğu gibi sette de keyifli anlar, keyifli çalışmalar gerçekleşiyordu. Öncelikle dizi çekimlerinden her boşluk bulduğunda kendilerini oyuna atan dizinin sevimli minik karakterlerine mikrofon uzatıyorduk.
İyi gidiyor. Biz de zaten şimdi geldik buraya. Yani aslında <laughs> evde olduğumuzda da özlüyoruz burayı. Zaten boş vakitlerimizde de bisiklete biniyoruz. Ya da ne bileyim bir sürü bir sürü oyuncak var. İzleyenler de geliyor zaten. Onlarla oynuyoruz. Ödevlerimizi burada yapıyoruz.
Peki ya dizinin sürprizleri nasıl diyoruz? Dizide Merve karakteriyle tanıdığımız Zeynep bu konuda deneyimli. Sürpriz diyor ama evin küçük efendisi Timur ağzından bir şeyler kaçırıyor.
Birlikte yaşamaya devam edecek misiniz acaba?
Hmm, şöyle söyleyeyim. Evet değil ama. Şimdi ya evet ya hayır. Hı hı.
Sürpriz.
Evet.
Ya evin asi delikanlısı Efe, o da röportajımıza katılıyor ve diziyle ilgili bakın neler anlatıyor.
Bence e, şu an gayet iyi gidiyor dizimiz. Yani ben maşallah var diyeyim. Bir aksilik olmadı şimdiye kadar. Set içi olsun. Hepimiz birlikte bir aile gibi sıcak bir şekilde anlaştık, kaynaştık. Güzel gidiyor yani.
Şimdi geldik Oğuz'a, yani Emre Kınay'a. Emre Kınay samimi bir şekilde yanıtlıyor sorularımızı. Açıklamaları da öyle böyle değil ama önce dizi diyordu. Evde yaşayan çocukların durumu iyi diyor ama ekliyor.
Çocukların iletişimi gayet güzel. Biz iletişimi sağlayamıyoruz onlarla. Yani bir şekilde bir yerden patlayıp birden saman alevi gibi çıkıyor. Geçiyor sonra ama bir araya gelmeleri engel.
Eda ve Oğuz için ikisi de baskın karakter yorumunu yapıyor.
Olmuyor. İkisi de baskın karakter. İkisi de dediğim dedik. O zaman olmuyor.
Ayrıca bir tebrik Muhsin sahtekarsa vallahi Ferit'le yarışıyorsunuz.
Aa, yeter ama. San çeker man çeker. İyilik yapalım dedik, yemediğimiz laf kalmadı. Size insanlık da yaramıyor.
Aa,
Rezil olduk adamlara ya. Allah Allah ya.
benim hiç tanımadığım insanlara rezil olduğum kadar rezil olmadınız Oğuz Bey. Asıl size Allah Allah ya. Allah Allah.
Emre Kınay kızını anlatırken bile mutlu. Çok memnun bir kızı var diye. Hatta bir daha baba olsam yine kız isterim diyor.
Çok samimi söylüyorum. Hani e, erkek çocukları gücenmesinler ama hani benim beş çocuğum olsun, beş de kız olsun.
Evet, şimdi sıra geldi tiyatroya. Biliriz ki Emre Kınay'ın olmazsa olmazı tiyatrodur.
Yani tiyatro yapamasam e, başka yani başka bir alanda oyunculuk da yapmam büyük ihtimalle. Tiyatro bitti, gitti gidiyor diyenlere inat, e, öyle olmadığını, çünkü en iyi ben biliyorum. Bilenlerin dışında bilmeyen, tiyatroya üç kere hayatında adım atmış insanlar tiyatro bitmiş bir sanattır falan filan diyorlar ama ben seyirciyle karşılaştığım her gün bunun yalan olduğunu görüyorum. Çünkü insanlar akın akın artan bir sayıyla tiyatroya geliyorlar.
Ve Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımıza bir sürprizi var Emre Kınay'ın. Ünlü oyuncu yakında Avrupa turnesinde.
Bir tiyatro turnesi yapacağız. Neredeyse Avrupa'nın, Türklerin yoğunda, yoğunlukla yaşadığı yerlere.
Ve şimdi mikrofon İclal Aydın'da. Biz onun oyunculuk vasfına pek şahit olmamıştık. Meğer İclal Aydın'ın asıl mesleği oyunculukmuş.
Ben e, profesyonel yaşama zaten oyunculukla başladım. Ankara Üniversitesi'nde bitirmedim ama tiyatro okudum. Türk tarihte, tiyatro bölümünde oyunculuk okudum. Sanıyorum ulusal anlamda tanınmam daha çok televizyon programı ve yazılarla olduğu için e, genel kanı benim e, televizyoncu e, yazar. <laughs>
Bir zamanlar Berlin'deymiş İclal Aydın. Pek sevmemiş Avrupa'da yaşamayı ama bakın Türkiye'den uzakta olmak ona neler öğretmiş.
Ya orada yaşarken çok zordu tabii. Çok özlüyordum burayı. Ee, ve pek sevemedim ama ayrıldıktan sonra aslında bende ne kadar yer ettiğini gördüm. Altı yıl Berlin'de olmak bana çok şey öğretti. Yabancı olmak, e, ayrımcılığı yaşamak, e, ya da demokrasiyi görmek.
Ve iki aile diyoruz İclal Aydın'a. Yani dizideki ismi Eda'ya. Eda ile Oğuz arasında acaba bir aşk başlayabilir mi?
E, aşk olmadan olur mu? <laughs> Tabii ki aşk var ama aşk illa, illaki e, iki kişinin birlikteliğin el ele yaşaması değil de bence Eda ile Oğuz çok da güzel bir aşk yaşıyorlar zaten.
İclal Hanım'ın kızı Lal de dizinin fanatikleri arasındaymış. Ama Emre Kınay'ı hiç sevmiyormuş. Neden acaba?
Emre'ye karşı bir tuhaf bir şey geliştirdi. Emre çıktığı zaman kulaklarını kapıyor. Emre ile konuşmak istemiyor. <laughs> Ya kıskanıyor ya da aşık oldu.
Bir zamanlar Avrupa'da hayatını sürdüren İclal Aydın'a Avrupalı izleyicilerimize olan mesajını soruyoruz.
Ben yurt dışında yaşayan herkesin çok e, oradaki haklarını bilerek, e, ve kenetlenerek, kararlı adımlarla oralarda söz sahibi olmalarını çok istiyorum ve çok inanıyorum.
Biz de İki Aile dizisine başarılar diliyoruz. Emre Kınay ve İclal Aydın yola çıkanlar için söylüyor son sözlerini.
Yola çıkanlar yolda kalmaz, yola çıkanları izleyin.
Hayatı pencereden izleyemezsin, yola çıkmazsan varamazsın.
Al beni, hap.